Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyorum? Kutu açıp dükkandaki indirimli yarışçı Carl kostümünü alacağım. Sizden like ve abone istiyorum. Evet, şimdi kutuları açıyoruz. Önce büyük kutumuz. 30 yazarsa bir karakter gelecek. 54 yazdı. Evet, devam ediyoruz şu anda. Savaş kutusu. Savaş kutularından karakter çıkma ihtimali çok düşük. Biz yine de açalım. Bakalım, çıkmadı yine. Evet, elmaslarımı biriktirdim yarışçı Carl için. 60, 39 taşa geldi. Onu alacağım bugün. Siz de like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize de dikkat edin. Virüs zaten belli. Yine 57 yazdı. Yine karakter çıkmıyor. Büyük kutu. 20 elmasımızı alalım ve son ümidimiz bir mega kutu. Mega kutuya bastım. 5 yazdı. Supercell zaten kimseye karakter vermez biliyorsunuz. Olsun, yine benim hesabım yine iyi. Bu yan hesabım ama bu yan hesabım olduğu için 11.633 kupadayım. Yan hesabımda sizinle birlikte yarışçı Carl kostümü, özel savaşçı ödülü ve özel efektleri var. 39 taşa aldım. Ve yarışçı Carl kostümü döne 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 geliyor. Döne döne geldi. Yarışçı Carl aldık bakalım. Bir kere de dükkanda deneyelim. Şeyde deneyelim. Carl'ı bulalım da oyunda. Bir animasyonu falan var mı? Bakmadım hiç. Carl. Neredesin Carl? Yarış arabası Carl. Seni biraz sürelim bakalım. Yarış yapalım senden. Bir tek hesaplaşma oynayak senden bakalım. Ne yaptı? Yarışlığa başladı mı seni? Haydi bakalım. Yarışçı Carl ile karlı karlı geziyoruz. Carl Carl. Carl böyle işte. Bakalım bir şey var mı ya? Oo, karşımıza Carl geldi, gel. Gel gel, sende yarış yok. Bak ateş ediyor bir de ya. O animasyon var yalnız, atış animasyonu, atış şeyi. Atış efekti var yani. Bence kötü değil. 39 taşı alınabilir yani. Sizin de 39 taşınız varsa yarışçı Carl almayın. Brawl Pass için biriktirin. Yani ben size böyle söyleyeyim şimdi. Gidip de bu yarışçı Carl'ı alacak. Bak robot bana geldi ya. Carl'a robot mu gelir ya? Şuradan taktik yapacağım. Şöyle. Şöyle. Şöyle hızlı olsun diye. Şöyle biraz vurayım he. Ya güzel kostüm de yani Brawl Pass almak, yani bir karakter garanti, bir kostüm garanti daha mantıklı. Ya şu videoya artık, yani şu kanala bir abone olun arkadaşlar lütfen ya. Kimse mi abone olmaz ya? Emek verdim bakın dün, bugün sabah kalktım 39 taşa gelmiş yarışçı Carl. Baktım 56. seviyedeyim, 62'ye gelmem lazım. Bütün görevleri 2 saat boyunca uğraştım, 62'ye kadar geldim. Ya siz de bir like atın artık. 8 yüklü Colette, saygılar abi. Saygılar. Saygılar da sen nasıl bir Colette'sin ya? Böyle Colette olmaz ki.
Tüh. 8'lik Colette iyi kurtuldu bizden. Ondan başka yapacağımız bir şey yok. Şuradan şey alalım, güç puanını alalım bari. 200 güç puanı. Kime versek? Bo'ya verelim, maxlansın. Yazık Bo. Bir de 120 altın verdi. 1098 yani ne bileyim. Boy bakayım yükselt, 1250 istiyor. Yükseltemiyoruz. Yarışçı Carl böyle yani. Yarışçı Carl'la oynanır mı? Oynanır. Bir el daha oynayalım. Çift mi girseydim ki ya? Yok ya, tek iyi. Bu yan hesap yani. Yan hesabı aldım. Onun için sıkıntı yok. Kendi hesabıma Brawl Pass alacağım zaten. Siz de şu videoya bir like atsanız, bir de abone olsanız baya yeter. Bir de arkadaşlarınızla paylaşsanız ve Carl'ı öldük. Carl Carl'ı ölür. Ya ben böyle konuşurken dikkatim dağılıyor. Onun için oynayamıyorum yani. Carl da zaten en sevmediğim karakter de işte video konusu çıksın diye aldık. Yani böyle yarışçı Carl böyle. Yani. Evet. Kim var? Bak kimse de yok zaten. Yapacak da bir şey yok arkadaşlar. Siz sadece bu videoya abone olun. Like atın. Bana yeter. Yeter bana. Bir de şu dünya şampiyonasından ödül alınıyormuş. O nasıl alınıyor? Bir yorumlara yazın da bir bilgi sahibi olak ya. Arkadaşlar yorumlara yazın. Yarışçı Carl almak iyi miydi yoksa başka bir şey yapılabilir miydi? Bence başka artık 39 taşa kostüm gelse bile zor yani. Sprout bak, ultim dolarsa seni buradan döne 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 bak. Sprout dedim ama. Sprout. Bak bak bak, gitti bir iyi öldü ya. Ya bir de arıymış. Neydi? Hadi bakalım. 7 kişi var zaten. B'ye vurduk. B bence oradan sağlam çıkamaz. Ama Tara oradan sıkıştırıyor. Colette yandan geliyor. Biz ne yaparız bilmiyorum. Tara sıkıştı ama B ve 3 4 kişi burada savaşıyor şu anda. B gitti. Her şey Colette'e kaldı. Colette, Colette, Colette. Yarış arabası Carl. Domuz binicisi Carl 29 taşa gelmişti. O çok iyiydi ya. Evet. Bütün her şeyi Colette çaldı. Bana mı geleceksin? Ana bizim karga burada ne yapıyor lay? Kaçma karga. Evet, kargayı küçümsersen karga seni öldürür. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Abone olun. Like atın. Başka da hiçbir şey istemiyorum. Hadi görüşürüz. Bay bay. Kendinize dikkat edin.